Ya az önce aslında soruyu sorarken benim sormak istediğim hikaye şu. Çok farklı ön lisans bölümleri var. Sağlık için de geçerli.
Evet, çok.
Evet.
Ben burada kararımı neye göre vereceğim? Otopsiyle ağız dişi bir arada düşünebiliyorsam ben kendimle ilgili deneyebileceğim, bulabileceğim ne var ve kararımı verirken neye dikkat etmeliyim?
Çalışma koşulları.
Bence
Yani nerede, hangi ortamda çalışacaksın?
Hı hı.
Az önce bahsettik. E, psikolojik sorunlara kadar yol açabiliyor. Yani anestezi kapalı ortamda gün boyu orada ışıksız, e, oksijeni bile e, yeri geliyor yetersiz kalabilen, e, çok havalanması, negatif basınç sistemleri vesaire.
Kapalı ortamda çalışmak mesela.
Yani oranın içinde durabilecek mi?
Hı hı.
Öyle bir e, tempoda çalışmak istiyor mu? Bu bir çalışma ortamı. Onun dışında bahsettiğiniz olay yeri incelemeye gidecek adli tıbbın içerisinde ya da cansız biriyle çalışabilecek mi?
Kimlerle çalışacaksın?
Bence en önemli şeyler bunlar.
Tabii.
Yani çalışma koşullarını göz önünde bulundurmak birinci sırada diye düşünüyorum.
Evet.
Öyle karar verme, e, o şekilde arada kalmazlar.
Bir de kimle neyle uğraştığın, yani hangi alanla uğraştığın, ona hazır mısın, değil mi?
evet.
Kesinlikle.
Hı hı. Ama sağlıkta insan sevmeyen hiçbir şey yapamaz.
Evet.
Sakın.
İstemek lazım, sevmek lazım.
Evet, yani sağlıkla ilgili ön lisansta da lisansta da aman paramedik de seçsen, e, işte anestezi de seçsen tamamen insan sevmen gerekiyor. İnsan sevmeyen birinin yapabileceği bir şey yok. Hemşirelikle ilgili beş yıl sonra atama durumu ne olur? Aytullah hocamı aldık burada, efsane hoca biliyorsunuz. O sayıları çıkarmıştı bize. Biz şu anda sekizde biriymişiz O E C D'nin hemşirelikte.
Hmm.
Önümüzdeki dönem atamalar hızla devam edecek. Zaten bakanlığın da şeyi böyle bu yönde. E, o bize sayı vermişti. E, İlker hatırlıyor musun onu? E, iki bin yirmi üçteki hedeflenen hemşire sayısıyla ilgili vermişti. Önümüzde de bayağı bir yol vardı. Şu an sayıyı hatırlamadım.
Her yirmi hastaya, her yirmi hastaya bir hemşire düşmesi gerekiyordu.
Hatalı bir şey söylemeyeyim. Evet.
Bizde sistem şu anda öyle değildi. Bunun için de hala da çok ekmek yememiz gerekiyor.
Yani hemşirelikle ilgili beş yıl sonra da atamalar, e, olumlu gözüküyor arkadaşlar. Devlet atamaları. Bu arada özel hastaneler bu pandemi sürecinde çok da yeni özel sağlık yatırımı var. Onlara da göz ardı etmeyin. Sadece devlette yok yani sağlık konusunda. E, özel hastaneler gittikçe de artacak bu ülkede. Bakın sağlık turizmi, yani dünyada ilk beşteymişiz. Ben çok şaşırdım o sayıya.
Tabii tabii. Tabii.
Müthiş. Bu demek ki dil bilmek gerekiyor.
Tabii onun da e, faktörü var.
Ön lisansta okusan dil bileceksin.
E, E, Bununla birlikte e, tabii ki bununla ilgili tabii ki e, hukuki altyapılar, hizmet kalitesinin artırılması gibi e, devamında getirilecek e, ekstra şeyler var sağlık turizmine.
Hı hı.
Şu an çok gelişmiş durumda değil. Ama bunun e, için aracı olan kuruluşlar var. E, hani siz hekim ya da çalışan dil bilmese bile seyahat edip işini yapıp geri dönebiliyor.
Evet. Evet.
Ama tabii ki bir avantaj e, olması.
Evet. Yani dil, dili ben söylüyorum. Zaten İngilizce artık hepsi bilmek zorunda.
Aynen.
Ha belki bu arada bizi seyreden böyle bilgisayar mühendisleri, yazılım mühendisleri çipler yaparsınız. Takarız, her dil, her dilde konuşuruz mesela. Ya benim hayalim lütfen. Yani böyle herhangi bir dil düşünsene, takıyorsun.
Japonca konuşuyorsun, takıyorsun, Korece konuşuyorsun. Dünyanın her yerinde neden olmasın? Yani Google Translate ne hale geldi görüyorsunuz yani.
Tabii tabii. Tabii tabii tabii.
Neden üstümüze bir application öyle bir şey olmasın?